Orada bir çeyrek altın var.
Demiş bir tane öyle.
Ya. Arkadaşlar, Zihni Usta önderliğinde ısı yalıtım sistemimiz başlamıştır. Tekrardan komple iskeletimizi kurduk buraya.
İskele oğlum, iskele, iskelet değil.
İskelet işte abi ya. İskele iskele.
İskelet mi? İskelet oluyor derler ya.
Zihni Usta önderliğinde döşemeye başlıyoruz. İlk ve son halini tek tek göstereceğim sizlere. Şu an evin bu kısmını bitirdik. Ön tarafının yarısını bitirdik. Diğer yan cepheye geçtik şu an.
Köpük versene oradan.
Köpük verelim ustaya. Buyurun. Buyurun Zihni Usta. Evet. Köpük yapıştırma işlemi devam ediyor.
Çekilin, kral geliyormuş. Çıplak kral geliyor.
Bu demirler ne olacak?
Selamun aleyküm. Mallar geldi abi. Çıplak kral mı? He? Çıplak kral. Çıplak kral. O zamlardan sonra çıplak kral oluyor. Ne yapayım, nasıl yapayım? Durayım mı böyle yoksa oraya mı?
Öylece kal. Daha da hemen şu karşıya alacağım.
Tamam. Orada.
Doğru.
Değil mi? Devam ediyor mu bilmiyorum da.
Çatışa durdu değil mi?
Abi çok ucuzdu ya.
300 lira ya.
Deli para ya. Arkaya benim arka baba var ya bak.
He.
Yemin olsun abi. Koyacağım arkaya demir alamıyorum ya.
Alamazsın abi. Nereye
Vallahi alamıyorum bak ya.
Yani şimdi şu demir 300 lira olursa ben bunu senin arkaya kaça
Değil mi? Bak bir de bu
Daha kalır.
3 milim var mı?
Aynen.
Şu an bu şekilde.
Ben bakıyorum 3 milim, 4 milim, 3 milim.
Tekrar duvara yapıştıracağız arkadaşlar.
Burada gelmen lazım.
Tabii tabii.
Ya ama onlar bile artık ya. Vallahi öyle bir iş yapıyorlar ki var ya. Kilometre.
Bir köpük daha versene Enes.
Veriyorum. Arkadaşlar kalekimi bu şekilde getirip duvara tek tek köpükleri yapıştırıyoruz.
Niye çıkarttın lan?
Aynen bu şekilde getirip.
Çıkartıver Enes kapı.
Allah Allah.
Ustanın işine karışmayın. Şu an video çekimindeyiz. Kalekimi kıvamına getirdik. Köpüğü yapıştırmak için.
Ver köpük.
Zihni Usta önderliğinde ver köpük. Ustayı bekletme. Hemen köpüğü veriyorum amele olarak. Buyurun usta.
Bunu da verebilirsin ha. Onunla araları doldururuz biz uğraşma.
Buyurun usta. Evet, tek tek Zihni ustamız yapıştırıyor harcını. Karıştırdığımız harcı tek tek yapıştırıyoruz. Zihni Usta önderliğinde. Tam gaz çalışmamıza devam ediyoruz. Aynı şekilde. İlk önce kalekimimizi kardık. Şu an köpeğe yapıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi.
Gördün mü? Gördün mü de gar. Şunu şuraya koyayım. Seni hepsini buraya mı koyayım, pencerenin oraya?
Fark etmez abi. Buraya gelecek nasıl olsa.
Ondan dedim yani.
Bana orada hiçbir faydası yok. Bana buraya lazım.
Şöyle koyayım, yiyeceğim ben temizlediklerimi. Oraya koysam şimdi sen şey demem.
Enes.
Efendim?
Bak videoyu çekeceksin.
Hı.
Çektikten sonra montajını yaparken ses kaydını alıyorsun.
Evet.
O öyle olur.
Ben hem ses kaydımı koyuyorum hem video çekiyorum ya.
İşte oğlum öyle olmaz.
Ya o
Her şeyi alıyorsun.
şu an arkadaşlar kalekimi bu şekilde sürüyor ki duvara tam yapışsın diye tırnaklı bir şekilde. Ustamız bu işi başarıyla yapıyor. Ve yapıştırma işlemine geçiyoruz. Duvara tek tek yapıştıracak.